Evet, duydunuz siz de. Bakalım, bekliyoruz. Numan Kurtulmuş ne açıklama yapacak bu konuyla ilgili olarak? Sağlık çalışanları ile ilgili biliyorsunuz hayal kırıklığının üstüne bir zam olmadığı, doktorların zaten o parayı döner sermayeden aldığı, şimdi maaşlarına dahil edildiği ve gelirlerinde bir artış olmadığı ve sağlık çalışanları kaleminde sadece üç hekim başlığı dışında hiç kimseye yan gözle bile bakılmadığını öğrendiğinde insanlar hayal kırıklığına uğramışlardı. Bakalım bu yeni masalla ilgili ne olacak? Bir varmış bir yokmuş, öyle oluyor. Bir gün bir vaat var, ertesi gün yok. O gün nasıl dolaşırsa, ne kadar anlatılırsa artık. Bu da yepyeni bir siyaset yöntemi. Bu arada çalışanların tabii pek çok başka hiç kimsenin değinmediği, üstünde çalışmadığı, herhangi bir vaatte de bulunmadığı başka problemleri var. Ne o? Vergi dilimi zulmü.
Telefonu alırken zaten ödüyoruz. Başka bir şey alırken zaten ödüyoruz. Peşin alırken bizden vergisi alınıyor. Bir de maaşımızdan kesiliyor. Yani biz çift vergi ödemiş oluruz.
İlk üç ay bayram ediyoruz. Yaşadığımızı falan fark ediyoruz. Ondan sonra dördüncü, beşinci aydan itibaren damarlarımızdan kan sömürülmeye başlıyor. Hele sonbaharı zaten sevmem, hiç sevmiyorum. Biz ördeğiz yani, yolunmak üzere. Yani elinin altında gidip gelip bize dönüyor.
Vergi dilimleri çalışanları sonbahardan kıştan soğuttu. Çünkü maaşlardan kesilen gelir vergisi aydan aya artıyor. Yılın sonuna doğru kesinti zirve yapıyor. Sene başındaki maaş zor yeterken sene sonunda iyice azalıyor. Üstelik dilimler her sene olması gerekenden düşük tutulduğu için yıldan yıla daha çok vergi ödüyor çalışanlar. En azından geçim mücadelesinin daha da zorlaştığı bu yıl gelir vergisinde adalet istiyorlar.
Artık bu sene olsun. Adil sistem olmalı tabii. O oranlar dengelenmeli. beş bin liralık bir maaşı alan birisinin dört bine düşüyorsa çok çok büyük bir düşüş bu.
Bu dilimler yeniden değerleme oranına göre belirleniyor. Bazı yıllarda yeniden değerleme oranı yüksek çıktığında yeniden değerleme oranına göre tarifeler belirlenmiyor.
Aslında vergi ve harçlara gelen zamlarda da belirleyici olan yeniden değerleme oranına bakılmalı. Ancak dilimlerdeki artış çoğunlukla düşük tutuluyor. Çalışan her sene daha çok gelir vergisi ödemek zorunda kalıyor. Hatta Anayasa Mahkemesi adaletsizliğin giderilmesi için karar da vermişti ama uygulanmadı. Bu sene yüzde otuz altı virgül iki olarak belirlenen oran dikkate alınacak mı çalışanlar merak ediyor.
Şu an geçim o kadar zor ki bir ev kirası olmuş iki bin beş yüz üç bin lira. Vergiler, vergiler de ödüyoruz. Ne olacak bu şekilde?
Maaşlardan kesilen her kuruş vergi çalışanlar için artık daha değerli. Çünkü alım gücü ciddi oranda düştü. Uzmanlara göre maaşlar artsa bile vergi dilimi düşük tutulursa çalışanlar büyük oranda vergi ödemeye devam edecek ve hiçbir kazançları olmayacak.
otuz altı nokta iki olan yeniden değerleme oranlarına göre Vergi dilim tarifesinin belirlenmesi gerekmektedir.
Ortalama üç bin yedi yüz elli lira net maaş alan bir çalışandan yıl boyunca dokuz bin lira gelir vergisi kesiliyor. Yani yılın iki buçuk ayında sadece vergiye çalışıyor. Maaş arttıkça ödenen gelir vergisi de yükseliyor. Eskiden yılın son iki üç ayı zengin gibi vergi ödenirken artık neredeyse tüm çalışanlardan yılın ortası gelmeden yüzde on beş yerine yüzde yirmi, yirmi yedi, otuz beş hatta yüzde kırk vergi kesiliyor. Çalışanlar adil bir düzenleme bekliyor.
Sistem zaten adil değil ki. Hiçbir zaman adil olmadı ki. Özellikle çalışanlar düşünülmeli.